Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle borcamda kedi dilli çikolatalı çok güzel bir pasta yapacağız. Öncelikle malzememizi, malzeme listemize geçiyoruz. Tenceremize şöyle bir litre sütümüzü koydum. Hemen ardından ocağa almadan önce bir su bardağı şekerimizi tenceremize koyuyorum. Bir çay bardağı unumuzu ekliyorum. Şöyle biraz bunları karıştırıyorum. Bu e, malzemelerimizi ocağa koymadan önce böyle biraz karıştırırsak daha iyi bir kıvam alacağız. Hem pütürleşmemesi için. iki yemek kaşığı da nişastamız var. Onu da koydum. Şöyle karıştırıyorum. Bir tane de yumurta sarısı. Akını koymuyoruz. Bu şekilde kreması için şöyle karıştırıyorum. Evet, iyice karıştırdım. Şimdi ocağıma alıyorum. Evet, şöyle ocağımızın altını birazcık açıyorum. Ve koyulaşana kadar şöyle yavaş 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 karıştırıyoruz. Evet, kremamız çok güzel bir şekilde pürüzsüz. Şöyle göstereyim. Blender bile kullanmadan bu şekilde pişti. Şimdi altını kapatıyorum ve şöyle ocaktan alıyorum. İçine hemen bir tatlı kaşığı kadar margarinimizi koyuyoruz. Şöyle karıştırıyorum. O içinde böyle yavaş yavaş şöyle erirken sıcağıyla karıştırıyorum ve bir tane de şeker vanilyamızı içine koyuyoruz. Şöyle karıştırıyorum. Evet, margarinimiz de içinde evet eridi. Bunu şimdi bir kenara birazcık soğumaya bırakacağım. Bu soğurken hemen e, pudingimi size hemen yapılışını göstereceğim. Onu da bunu böyle hemen şimdi kenara alıyorum. Şöyle ocağıma iki bardak soğuk sütümüzü ve bir paket çikolatalı pudingimizi döküyorum. Şöyle hemen karıştırıyorum onu da.
Evet, bu da koyulaşana kadar bunu da karıştırıyoruz. Evet, pudingimiz de hazır. Şimdi onun da altını kapatıp soğuması için bir kenara alıyorum. Evet, yapmış olduğum şu kremayı tekrar şöyle sizlere göstereyim. Pürüzsüz bir şekilde biraz soğumasını için kenara almıştım. Şimdi bekletiyorum. Şimdi şöyle e, kedi dillerim var. Bunları şöyle elimizle üç parçaya bu şekilde ben şu şekil kırıp borcama atıyoruz. Evet, bu tatlımız e, şu şekerli kısımları, kedinin şekerli kısımları üst tarafa gelecek. Bu şekilde şöyle diziyoruz. Evet, şimdi kedi dillerimizi bu şekilde dizdim. Şöyle bir çay bardağı soğuk sütümüzü şöyle yavaş yavaş şöyle kaşık yardımıyla şöyle ıslatıyorum. Bir çay bardağı sütümüz de yeterli geliyor. Çünkü üzerine şimdi hemen muhallebisini dökeceğim. Bu şekilde. Evet, ıslatıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Evet. Şimdi şöyle muhallebimizi şöyle yavaş bir şekilde üstüne boşaltıyorum. Şimdi şöyle bir spatulamla evet, şimdi şöyle spatulamızla her yere eşit bir şekilde şöyle yayıyoruz. Evet, bu e, kedi dilli kaşık pastamız şimdi yarım saat, bir saat kadar ben buzdolabında dinlendireceğim. Pudingimizi en üstüne soğuduktan sonra dökeceğiz. Evet, şimdi buzdolabıma gönderiyorum.
Şimdi dolabımızda yarım saat beklettiğim pastamızın üzerine şöyle çikolata pudingimizi de şöyle döküyoruz. Evet, bir yarım saatte pastamızı bu şekilde dolapta dinlendireceğim. Şöyle yavaşça çikolatamızı şöyle yayalım. Evet, eşit bir miktarda şöyle. Evet, ilk bir sıcağı gittikten sonra buzdolabımıza gönderiyorum. Şimdi pastamızı dolabımızdan çıkardım. Şöyle üstüne ben Hindistan cevizi yakışacağını düşündüğüm için Hindistan cevizini bol bir şekilde üstüne süslüyorum. Evet, kar tanesi gibi bayağı da güzel oldu. Şimdi şuradan şöyle spatulamı şöyle biraz suya bastırarak şöyle alıp servis tabağıma. Bu aslında kaşıkla da alsak çok güzel olurdu. Bu bir zaten bu şekilde kaşık tatlısı. Ben şöyle, evet. Herkese afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.